Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. A Y T fiziğin radyoaktivitenin konu anlatım özetini yapacağız. Hadi bakalım zaman kaybetmeden videoya başlayalım. Sözel konular arkadaşlar. O yüzden böyle hani, e, daha çok yazarak hani anlatmak istedim hani konuları. Başlayalım. Radyoaktivite kararsız çekirdeklerin alfa, beta ve gama gibi tanecikler yayarak parçalamasıyla oluşur. Atom bu ışımaları yaparken enerji kaybeder. Radyoaktif çekirdekler kendiliğinden veya bir dış etki altında ışıma yapabilir. Radyoaktif bozulmada radyasyon enerjisi açığa çıkar. Enerji açığa çıkıyor arkadaşlar. Bu enerji değerlendirmeye göre yararlı ya da zararlı olabilir. Yararlı olduğu kadar tabii ki de hani radyoaktivite zararlı da olabilir. Bu enerji nükleer santrallerde elektrik enerjisi üretir. Tıpta M R, tomografi ve röntgen gibi cihazlarda tanı ve tedavide kullanılır. Yani hastalığın tanısı ve tedavisinde kullanılıyor. Arkeolojik çalışmalarda yaş belirlemede kullanılırsa yararlı olur. Ancak atom ve hidrojen bombası gibi yollarda kullanılırsa, tedbirsiz ve önlemsiz kullanılırsa zararlı olur diye söyleyeceğiz. Yani çok hani sıkıntılı bir süreç arkadaşlar. O yüzden kullanım amacı, kullanım doğrultusu önemli bir durumdur. Kararlı ve kararsız atomlar diye bir konumuz var. Hani bunlar nedir? Kararlılık, kararsızlık nedir? Ona bir bakalım. Atomun kararlı veya kararsız olması çekirdeğinde bir arada olan proton ve nötron sayıları oranına bağlıdır arkadaşlarım. Zaten hani radyoaktivitede biz bunları kullanacağız. Çekirdekteki tanecikler birbirini iterken başka bir kuvvet ile de çekerler. Buna güçlü çekirdek kuvveti denir. Hani hatırlayın arkadaşlar, bundan önceki videomuzda da bunlardan bahsetmiştik. Eğer itme kuvveti çekme kuvvetinden büyükse bu çekirdeklere kararsız yani radyoaktif çekirdek diyoruz arkadaşlar. Radyoaktivite üzerine yapılan incelemelere göre çekirdeğin kütlesi çekirdekteki proton ve nötronların toplam kütlesinden daha azdır. Bu kütle farkı Einstein'a göre enerjiye dönüşmektedir. Bağlanma enerjisi denilen bu enerji çekirdekteki proton ve nötronları bir arada tutan kuvveti doğuracaktır arkadaşlarım. Devam ediyoruz. Bir çekirdekteki toplam bağlanma enerjisi nükleon sayısına yani proton ile nötron toplamının nükleon başına düşen bağlanma enerjisi bulunur arkadaşlar. Bir çekirdekte nükleon başına düşen bağlanma enerjisi ne kadar büyük ise o çekirdek o kadar kararlıdır arkadaşlar. Bağlanma enerjisi ne kadar büyükse o çekirdek o kadar kararlıdır. Mesela demir en kararlı çekirdektir arkadaşlar. Nükleon başına düşen bağlanma enerjisi küçük olan çekirdekler kararsızdır. Yani radyoaktiftir arkadaşlarım. Her an ışıma yapabilir. Kararsız çekirdekler çeşitli ışımalar yaparak daha kararlı yapıya geçerler.
Nötron bölü proton oranı. Uranyum atomunda bir elli beş olup kararsızdır. Demir atomunda mesela bir on beş olup kararlı yapıdadır arkadaşlar. Özetleyecek olursak nötron bölü proton oranı bire yaklaştıkça atom kararlı hale gelecektir. Bu oran bir buçuk ve üstündeyse atom kararsızdır arkadaşlar. Biz neye bakıyoruz? Nötron bölü proton oranına bakıyoruz arkadaşlar. Atom numarası bir ile yirmi arasında olan atomlarda bu oran bire yakındır. Ve bu atomlar kararlıdır diyoruz. yirmi bir ile seksen üç arasında ise bu oran artar ve bizmut atomunda bir buçuk yani bir nokta beşe ulaşır arkadaşlarım bu oran. Dolayısıyla atom numarası bizmuttan büyük olan atomlar kararsızdır. Ayrıca bu elementlerin tüm izotopları da kararsızdır. Şimdi bunu nereden bileceğiz? seksen üçten sonrasına bakacağız arkadaşlar. seksen üç ve sonrasına bakacağız. Yani net bir şekilde kararsızdır diye söyleyebiliriz. Şimdi bunun bir grafiği var arkadaşlarım. Grafiğe baktığınız zaman nötron proton hani oranına baktığımızda arkadaşlar N P oranının bir olduğu bir çizgimiz var. Bu çizgide arkadaşlar hani yaklaşık olarak kararlılık kuşağı dediğimiz bir kuşak var. Bunun üstü nötron bölü proton oranının birden yüksek olduğu, altı da arkadaşlar nötron bölü proton oranının birden küçük olduğu, e, sınıftır. Elementlerin nötron sayısı proton sayısı grafiği çizildiğinde grafikte şekildeki bir kararlılık kuşağı oluşur. Bu kuşağın dışındaki kısımlar kararsızdır arkadaşlar. Yani alt ve üst kısmında kararsız olacaktır. Kararsız olan çekirdekler ışımalar yaparak kararlı hale gelmeye çalışırlar. Buna doğal radyoaktiflik denir. Proton veya nötron sayısı, bakın buraya dikkat, iki, sekiz, yirmi, elli, seksen iki, yüz yirmi altı olan atomlar en kararlıdır. Bu yüzden bu sayıları biz sihirli sayılar diyoruz arkadaşlarım. Radyoaktifliği ilk keşfeden bilim adamı Henry ve daha sonra Pierre ve Marie Curie çiftinin yoğun çalışmalarıyla radyoaktivite konusunda ilerlemeler sağlanmıştır arkadaşlar. William Röntgen de o yıllarda X ışınları ile ilgili çalışmalar yürüten kişilerden bir diğeridir arkadaşlar. Hatta arkadaşlar Marie Curie, e, bu radyasyondan kaynaklı öldüğünü de söylüyorlar arkadaşlarım. Öyle bir durum var. Yani yaptığı iş kendini öldürmüş. Şimdi gelelim arkadaşlar ışımalara. Kararsız çekirdekler kararlı duruma geçmek için ışıma yaparlar ve çekirdeğin enerjisini azaltırlar. Enerji verdiğinden dolayı. Mesela beta eksi ışıması, yani bir diğer ismiyle de elektron fırlatma şeklinde söyleyeceğiz. Şimdi arkadaşlarım kararlı kararlı kuşağının üst kısmında, yani nötron bölü proton oranının birden büyük olan bölgede çekirdekler beta eksi ışıması yaparak bir nötronu protona dönüştürecektir arkadaşlarım. Ve burada da hani denklemimiz karşımızda. Bir nötron protona dönüşüyor. Nasıl olacak? Elektron fırlatarak arkadaşlar.
Elektron fırlattığımız zaman nötron protona dönüşüyor. Beta eksi ışımasında atom isim değiştirir. Başka bir atoma dönüşür. Bunlar önemli. Çünkü proton sayısı bir artmıştır. Ancak kütle numarası değişmez. Burada beta eksi parçacığı bir elektrondur diye söyleyeceğiz arkadaşlarım. Mesela burada da kısa bir özet geçtim. Beta eksi nötron bölü proton oranının birden yüksek olduğu, nötron bir azaldı, proton bir arttı. Kütle numarası değişmedi ama proton sayısı değiştiğinden dolayı atom isim değiştirdi diye de ekledik. Gelelim bir diğerine, beta artı ışımasına, yani bir diğer ismiyle de elektron yakalama şeklinde söyleriz. Kararlılık kuşağının altında olan nötron bölü proton oranının birden küçük olduğu bölgede arkadaşlar atomlar kararlı hale gelmek için beta artı ışıması yapar ve elektron yakalama gerçekleşir. Buradaki olay arkadaşlar, denklemimize baktığımız zaman arkadaşlarım burada ne olacaktır? Proton, nötron ve elektron, e, pozitron şeklinde söylüyoruz. E, burada nötron bölü proton oranı birden küçükken beta artı ışıması yapıyor. Proton bir azalıyor ve nötron bir artıyor diye söyleyeceğiz. Kütle numarası değişmez, atom ismi değişir diye de söyleyeceğiz arkadaşlar. Gelelim alfa ışımasına. Alfa ışımasında arkadaşlar bu sefer nötron bölü proton oranı bir buçuktan yüksek olan, yani atom numarası arkadaşlar hatırlayalım seksen üçten büyük olan atomlar daha kararlı hale geçmek için alfa ışıması yaparlar. Alfa tanecikleri helyum artı iki, e, çekirdekleri olduğu için kütle numarasını dört azaltırken atom numarasını da iki azaltır arkadaşlar. Mesela uranyum izotopu alfa ışıması yaparak toryuma dönüşür. Burada da denklemini verdim. Burada arkadaşlar nedir alfa ışıması? Nötron bölü proton oranının bir, bir buçuktan yüksek olduğudur. Ondan sonra proton sayısı iki azalır, nötron sayısı iki azalır, kütle numarası da dört azalır. Yani o kuşağa, o kararlılık kuşağına gelebilmesi için bunu yapacaktır. Tabii ki de atom isim değiştirecektir diye söyleyeceğiz. Gelelim gama ışımasına. Gama ışıması yapan bir atomun proton veya nötron sayıları değişmez. Arkadaşlar bakın, proton veya nötron sayıları değişmez. Uyarılmış bir atom kararlı hale geçerken enerjisinin bir kısmını gama fotonu salarak daha kararlı hale geçecektir arkadaşlar. Yani fazla enerjiyi atmaktır. Bu ışımalara ek olarak mesela kararsız atomlar elektron ve nötron yakalama denilen olayları da yapabilirler. Nötron bölü proton oranı birden küçük olan çekirdekteki protonlardan biri yörüngedeki bir elektronu yakalayıp nötrona çevirebilir. Nükleer tepkimelere de bakalım arkadaşlarım. İlk başta işleyeceğimiz konu nükleer fisyondur. Fisyon reaksiyonu bir nötronun uranyum gibi ağır bir atomun çekirdeğine çarparak yutulması ve bunun sonucunda atomun kararsız hale gelerek iki veya daha fazla küçük çekirdeğe bölünmesine denir.
Parçalanma sonucunda ortaya çıkan parçaların kararlı olma zorunluluğu yoktur arkadaşlar. Hani böyle bir durum, zorunluluk yoktur. Bu parçalardan bir kısmı ya da hepsi kararsız radyoaktif olabilir. Kararlı olma zorunluluğumuz yok. Bu parçalar etrafındaki diğer fisyon yapabilen atom çekirdekleri tarafından yutularak onları da aynı reaksiyona sokulu-, sokabilir. Buna da arkadaşlarım zincirleme reaksiyon diyoruz. Atom bombasında zincirleme reaksiyon kontrollü olarak gerçekleşir ve çok büyük bir enerji açığa çıkacaktır. Nükleer santrallerde buraya aksiyon kon-, e, bu reaksiyon arkadaşlar kontrollü şekilde gerçekleşecektir diye de ekleyeceğiz. Mesela şöyle bir inceleyelim. Uranyuma bir nötron çarpıştırıldı. Arkadaşlar burada çeşitli parçalara ayrılıyor. Hani bunu da unutmamak lazım. Bunu devam ettiği zaman da demin de dediğimiz gibi zincirleme reaksiyon olacaktır diye de söyleyeceğiz. Gelelim ikinci ve son hani kısmımıza. Nükleer füzyon. Hafif radyoaktif atom çekirdeklerinin birleşerek daha ağır atom çekirdekleri meydana getirmesi olayına nükleer füzyon denir arkadaşlarım. Atom numarası bir olan hidrojen veya izotopları olan döteryum, trityum gibi düşük atom numarasına ait elementler birbiriyle kaynaşarak daha kar-, kararlı yeni atom oluştururlar. Bu reaksiyon sonucunda ortaya çok büyük bir miktarda enerji çıkacaktır. Füzyon reaksiyonları hidrojen bombası gibi, e, olarak bilinen termonükleer silahların üretiminde kullanılmıştır. Füzyon tepkimeleri güneşte her an doğal olarak gerçekleşir. Hidrojen çekirdeklerin birleşerek helyuma dönüşmesi ve bu dönüşüm sırasında kütle kaybının karşılığı enerjinin ortaya çıkmasıdır. Bu enerji ısı ve ışık olarak ortaya çıkar. Yani hani güneşin bizi ısıtması ve ışıtması arkadaşlar bu tepkimelerin sonucudur. Tekrarlıyorum, hidrojen çekirdeklerinin birleşerek helyuma dönüşmesi ve bu dönüşüm sırasında kütle kaybının karşılığı enerjinin ortaya çıkmasıdır. Yani burada hani güneşin enerjisi ile alakalı konuşmak gerekir. Yani hani çok uzak bir, e, gelecekte mesela yani bu enerji bittiği zaman işte ne olacak? Güneşte hani artık yok olmaya devam edecek. Füzyon olayının olabilmesi için çok yüksek basınç ve çok yüksek sıcaklık gereklidir arkadaşlar. Güneşin merkezinde bu iki nicelikte var olduğu için güneşte sürekli füzyon olayı gerçekleşir diye de söyleyeceğiz. Bunlar arkadaşlar hani bu tepkimeler, füzyon zaten hani güneşte olan bir olay, yani tehlikelilik durumunu hani, hani varında hani siz, e, söyleyin kendiniz mesela. Yani o yüzden füzyon da bu şekilde, fisyon da bu şekilde arkadaşlar. E, enerji açığa çıkar ve enerji açığa çıktığı zaman bunu kontrolsüz hale, e, halde kullanırsak eğer müthiş bir sıkıntı ortaya çıkacaktır. Peki mesela burada döteryum ve trityum füzyon reaksiyonuyla arkadaşlar helyuma enerjiye dönüşüyor diye söyleyebiliriz. Yani burada enerji dediğimiz kavram müthiş enerjilerden bahsediyoruz. Bu güneşte gerçekleşen tepkimelerin hani bir görselidir diye söyleyebilirim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizin için hani bir şeylerle uğraşmaya çalışıyorum. İnşallah hani faydalı ol-, olduğumu düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.